Ve dev mızraklı ordu versus üç tane dragon ordusu. Bakalım kim alacak? Ninja ordusu versus Reaper ordusu kim alır? Dev mamut ordusu versus Zeus ordusu. Bakalım kim alacak? Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sirac, sizlerle birlikte tabs oynayacağız. Evet, birbirinden değişik bütün askerleri, orduları birbiriyle karşılaştıracağız, çarpıştıracağız, savaştıracağız. Evet, mükemmel şeyler yapacağız. Niye böyle bir değişik videoya giriyorum? Evet. Ve arkadaşlar hala kanala abone değilseniz aşağıdaki şuradaki butondan kanala abone olup ailemize katılabilirsiniz. Evet, tam da şuradaki butondan. Ve şimdi videomuza geçelim. Ve mükemmel tabs'ımıza geldik aynen. Şimdi buradan sandbox'tan bir tane harita seçip bakalım ortalığın ağzına vuracağız. Şimdi nereyi seçelim? Öncelikle şu tarz bir harita seçelim. Öncelikle mükemmel o şeyler yapacağım bu haritada. Şimdi buraya dev bir mamut ordusu kuralım. Şöyle önde hizalanmış dev mamutlar. Tamam, burası dev mamut ordusu. Dev mamut ordumuzu kurduk. Buraya da abi. Buraya da abi şu Zeus'lardan koyalım bakalım. Full Zeus. Dev mamut ordusu versus Zeus ordusu. Bakalım kim alacak. Oo abi çok çekişmeli gidiyor. Oyun bile kasıyor lan. Yani mükemmel değişik o bir savaş var şurada. Evet, buradaki mamut kafayı yemiş. Birbirlerini itiyorlar. Bu da burada kafayı yemiş. Bu ikisi de burada kaçmışlar terbiyesizler. Oha, cidden Zeus'lar alıyor mu? Değişik değişik şeyler fırlatıyorlar. Evet, Zeus ordusu alıyor gibi aynen. Mamutların yarısı yerde şu an. Buradaki mamutlar ne yapıyor abi? Tövbe. Bu Zeus'lar alıyor gibi. Hepsi birden saldırıyorlar ve hadi lan alırsınız. Aldılar gibi. Bir iki tane mamut kaldı. Şunlar. Evet. Zeus'lar kazandı. Evet, dev okçu ordusu versus üç tane Zeus. Hatta size de şöyle iki üç tane Archer vereyim hadi. Bakalım kim alacak. Okçu ordusu bayağı büyük bir ordu. Şuna bakar mısın? Oyun kasıyor yani. Oyun kaldırmıyor ve direkt win. Direkt abi, direkt tak. Bir Reaper versus bir mamut acaba kim olur? Onu merak ediyorum. Mamut çok güçlü. Bir koydum adamı öldürüyor. Reaper da daha demin gücünü gördük ama mamut alabilir. Çok çekişmeli gidiyor. Mamutun umurunda değil. Mamut yürüyor. Reaper ezildi, kim aldı ve ve Reaper aldı. Reaper çok güçlü bir şey ya. Acaba şöyle bir şey yapsak. Bir Reaper versus bir Reaper versus bir kral ordusu. Bakalım kim alacak. Reaper çok güçlü bir şey ama krallar direkt atlayarak aldı. Ve böyle korsanla gemili bir map'e geldik. Şöyle bir şey yapalım. Önden şöyle kaptanlar dursun, tamam mı? E buralarda üç tane Sword Thrower, üç mamut, üç Reaper versus üç kaptan, üç yok olmadı. Ve mükemmel o savaş başladı. Mamutlar direkt Reaper'larla, kaptanlar direkt kaptanlarla savaşıyor. Mamutlar Reaper'ı alabilecek mi acaba? Bir mamut öldü ve şimdi iki Reaper birden. Burada kaptanların savaşı vardı ve Reaper'lar alıyor gibi. Reaper'lar alacak.
Ve mavi takım kazandı, Reaper'lar yani. Mamutlu takım kaybetti. Bu Reaper'lar aşırı güçlü bir şey ya. Şimdi arkadaşlar dev mızraklı ordu versus üç mamut ve bir Reaper'lı orduyu kapıştıracağız. Ve başlayalım. Çok değişik bir şey olabilir. Oha, direkt aldılar. Hiç şansları yok. Uzaktan olunca direkt mesafeyle çat. Ve dev mızraklı ordu versus üç tane Dragon ordusu. Bakalım kim alacak? Dragon ordusu alacak gibi gözüküyor. Alamadılar. Direkt. Heh, bunlar geliyorlar ve bunları da götürdüler. Evet. Ve dev ninja ordusu versus mızraklı ordu. Mızraklı ordunun da alma şansı var. Tek atıyorlar çünkü. Ama ninjalar ninjalar da çok hızlı direkt. Bence ninjalar aldı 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 aldı. O ninjalar. O ninjalar fena güçlü. Ninja ordusu versus Reaper ordusu kim alır? Ninjalar hızlı olduğu için alabilir diyeceğim de Reaper parçaladı lan. Anında üç beş saniyede win. beş saniyede ordunun yarısı yok oldu ve bitti. Atlı süvari ordusu versus yarım Reaper ordusu. Bakalım kim alacak? Süvariler de alabilir. Reaper'lar da ve direkt süvariler yok ettiler. Şimdi arkadaşlar dev atıcı ordusu versus mamut ordusu. Burada bir tane Zeus var, burada okçular, topçular falan, mancılıklar falan var. Başladım, bakalım kim alacak? Bunlar da alabilir. Çok değişik bir savaş olacağı benziyor ama mamutlar direkt aldılar ya. Belki bunu tek başına kazanma ihtimali var mı? Yok. Burada tek kalan Zeus'u kaç tane mamut birden sıkıştırıyor. Spagettiler alamadık. Ve arkadaşlar bir sürü şeyleri kapıştırdık. Çok değişik şeyler yaptık. Mamutla, okçuları, mızrakları, bir sürü şeyler yaptık. Daha fazla neleri kapıştırmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve ve hala kanala abone olmasanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan hani beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın ve bay bay. Bunu beklemiyordunuz değil mi? Evet, bay bay.